Ay baba ne yapıyorsun ya? Aklımı çıkardın.
Sen de benim...
Ha, ne?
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 Ne diyecektin söyle, iltifat edecektin. Hadi çekinme söyle hadi.
Ha, hiç şey yo şey. Ha şey, akşam yemeğinde çok bulaşık çıkar mı diye soracaktım bal bademe Tuğçe Hanımcığım, Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım.
Hanım mı?
Hı.
Ne bu, yeni moda mı? Ha?
Yo çok eski moda hatta aslında. Muhterem hanımefendiciğim. Oteldeyiz ya hani. Resmiyetim geldi. Çıkar mı çok bulaşık, ne diyorsun?
Hı. Çıkmaz.
Nasıl ya öyle hemen zup çıkmaz? Neyse ben o zaman erkenden çıkayım. Pekala.
Tamam. Çıkalım beraber.
Nasıl yani beraber çıkalım? Sen nereye pardon?
Ha fark etmez bana. Yani sen de nereyi uygun görürsen istersen şey yaparız hatta. <laughs> Çay içeriz beraber.
Allah Allah.
Ha.
Çay diyorsun.
Ha. <laughs> Ama tabii istemiyorsan söyleyebilirsin.
Ya hayır canım, ne alakası var ya? O zaman tamam, 5 dakika içerisinde kapıda buluşalım Tuğçe Hanım.
5 dakika.
5 dakika.
Tamam o zaman. Görüşürüz 5 dakika. <laughs>
Artık 4 dakika 50 saniye. Aa tutmayın beni Tuğçe Hanım. Geç kalmaktan hiç hoşlanmam ben.
Tatlılar.
Oğlum müjdemi isterim, müjdemi isterim.
Ne oluyor be?
<laughs> Bilmiyorum, anlarız şimdi.
Oldu bu iş, plan başarıyla sonuçlandı. Tuğçe benimle çay içmek istedi.
Çok iyi.
Evet, süper bir haber bu. Çok sevindim Bahattin.
Evet, ben de çok sevindim.
Ay. Bir sarılayım size. Siz var ya siz çok kral insanlarsınız. Çok kral insanlarsınız. Aynı zamanda 10 numara mimarsınız. Tuğçe ile benim mutlu yuvamın mimarları. Neyse ben kaçayım, yavru pandamı ilk günden bekletmeyeyim. Çünkü zaten ben geç kalmayı hiç sevmem. Hiç.
Neyse, saçma bir plandı ama bence işe yaradı.
Yaradı tabii. Baksana şunun haline. Sevinçten delirmiş durumda.
Deniz,
Efendim?
biz seninle iyi bir ikiliyiz galiba.
Öyleyiz galiba.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.